İster Karun kadar zengin olun, isterseniz Firavun kadar mevki makam yeriniz olsun. Cenab-ı Hak isterse bir Musa'sını gönderir, isterse bir tufanını gönderir, isterse bir ne bileyim vesaire. Ya da Cebrail Aleyhisselam'ı gönderir. Hiç fark etmez. Yani her şey bir ufak şeye bakar. Sanki siz kendinize çok büyük görüyorsunuz. Ne diyorlar? Güvenme malına bir kıvılcım yeter. Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter. Yani onun için bugün paranıza, mevki makamınıza güvenmeyin. Yani sizin mevki makamınızdan, paranızdan ötecek tek şey var, o da eceldir. Bir gün ölürsünüz, bütün rüyalardan uyanırsınız. Yani onun için bugün mevki makam sahibiyim, ben istediğimi yaparım, bilmem ne, kibirlenmenin ve gururlanmanın, kendi bir şey yaptığın zaman gururlanmanın bir anlamı yok. Zaten kibir ve gurur ve öfke insanı bitirir. Yani kiminiz demeyin ben alimim, kiminiz demeyin ben dini çok iyi biliyorum. Şeytan da çok iyi biliyordu iblis. Ama kibrine yenik düştü. Kendini büyük gördü. Ondan sonra Adem Aleyhisselam'dan üstünüm dedi. Bilmem neyden üstünüm dedi. Halbuki kibirli olmasaydı zaten mevki makamı belliydi. Ama işte kibir. Şimdi bakıyorum çoğu şeyler mevki makam sahiplerindekiler hepsi öyle. Ne diyeceksin? Artık şimdi sonuçta hepiniz öleceksiniz yani hepiniz bir canlısınız. Kimseye bu dünya kalmayacak. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Ahirette veremeyeceğiniz hesapların altına imza atmayın. Yani mazlum halkı savunmanız lazım. Burada demek istediğim yani kimse yani bugünkü şeyine güvenmesin. Yarın öldüğünüz zaman bile kimse demiyor şu mevki makamdaydın da cenazen nerede? Ne diyor? Mefta nerede? Yani bir de ismini alıyorlar. Yakın akraban bilmem nelerin hepsi seni terk ediyor mezar başında. Ona göre aklınızı başınıza alın.